Sevgili Akrep Burçları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot okuması yapacağım. Tarot kartlarına geçmeden önce arkadaşlar sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımızın sizler için nasıl bir mesajı var sevgili akrepler. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilir. Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre alın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız. Sevgili akrepler, bütün güzelliklerin sizden olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Denge kartı, Joker kartı, Aziz kartı, Değnek kralı ve Tılsım onlusu. Sevgili akrepler, bu kısımda uyumlanan enerjisi tutan arkadaşlar. Bakın çok güzel bir e, başlangıç yapma niyetiyle adım atacaksınız hayatınızda. Özellikle de bir dileğinizle ilgili, bir duanızla ilgili arkadaşlar. E, dua kapılarınız açık, bol bol dua edin. İçinize attığınız her şey arkadaşlar dualarınıza dile getirin diyor kartlarımız. Bakın bu kupalar arasında akıttığınız sular tamamen her şey, içinize attığınız her şeyi temsil ediyor. Ve Aziz kartın verdiği mesaj diyor ki içinize attığınız her şeyi dualarınızda dile getirin. Çünkü dua kapılarınız açık. Ve Joker kartı arkadaşlar, böyle bir çocuk gibi mutlu olacağınızı, bir kuş gibi yüklerinizden arınacağının müjdesini veriyor bizlere. Değnek kralı akabinde gelen tılsım onlusu ise arkadaşlar büyük bir karar alacağınızı, bu dönemde iş hayatınızla ilgili, para hayatınızla ilgili büyük bir karar alıp büyük bir adım atacağınızı söylüyor. Belki de uzun süredir yolunda gitmeyen işle ilgili durumlarınız varsa, parayla ilgili durumlarınız varsa arkadaşlar tamamen yeni bir başlangıç yapma kararı alıp çok güzel bir adım atabilirsiniz hayatınıza dair. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Araba kartı, kılıç onlusu, kılıç yedilisi, değnek dokuzlusu ve kılıç kralı. Arkadaşlar geçmişe takılıp kalmanız sizi Çok fazla yoruyor diyor kartlarımız. Bakın kılıç yedilisi ve değnek dokuzlusu. Sürekli geçmişe bakma, geçmişte size yapılan hataları düşünme veya geçmişte gösterdiğiniz çok fazla toleransları düşünme, kendinize kızma, kendinizi hırpalatma durumunuz artık sizi psikolojik olarak yoruyor diyor kartlarımız. Ve kılıç onlusu diyor ki bakın araba kartı akabinde gelen kılıç onlusu, yani kendinize bir hedef belirleyeceğinizi, bir bilinçlenme, farkındalık yaşayacağınızı, akabinde de bu kaygılı, düşünceli, e, endişeli ruh halinden kurtulacağınızı, bu sayfayı yani geçmişe dair sayfayı kapatacağınızı söylüyor kartlarımız. Kılıç kralı arkadaşlar büyük bir kararlılıkla atılacak olan büyük bir adımı temsil eder. Verdiği mesajlardan biri budur hayatınıza dair. Hem kendi hayatınıza dair hem de aile hayatınıza dair büyük bir karar alacağınızı, büyük bir adım atacağınızı söylüyor kartlarımız bizlere. Kılıcınızı kaldırmışsınız. Büyük bir istikrarla hedefinize doğru gidiyor, gidiyorsunuz sevgili akrep burçları. Ama geçmişe takılıp kalmak dediğim gibi sizi çok fazla yoruyor, çok fazla yıpratıyor. Sürekli bir kısır döngü içerisinde kalmanıza neden oluyor. Ama bu dönemde geçmişe dair bir set çekeceksiniz diyor kartlarımız. Tılsım ikilisi, yıldız kartı, kupa onlusu ki kupalar sizi temsil ediyor. Tılsım prensi, kılıç dokuzlusu ve tılsım yedilisi. Arkadaşlar çalışan akrep burçları bakın işinize karşı böyle bir isteksizlik enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Hani sevdiğiniz iş olmayabilir, geçici olarak çalışıyor olabilirsiniz veya artık bu işin sizi duygusal olarak tatmin etmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Bu isteksizlik ruh hali arkadaşlar sizin biraz işinize karşı ikilemde kalmanıza neden olmuş. Yani işi bıraksam mı, yeni bir başlangıç yapsam mı ya da hiç riski göze almayıp işime devam etsem mi gibi böyle bir düşünce arasında, gitgeller arasındasınız diyor kartımız bize. Şimdi yıldız kartı diyor ki içinizdekileri dökeceksiniz bir kişiye. Özellikle de aileden alacağınız bir destek neticesinde arkadaşlar hayatınız için köklü bir adım atacağınızı söylüyor. Kaygılarınıza, endişelerinize, korkularınıza, ikilemlerinize dair. Bakın yeni bir iş başlangıcı yapabilirsiniz. İşinizden istifa edebilirsiniz veya arkadaşlar çalışırken aklınızdaki bir iş fikrini harekete geçirip onu sağlam alıp ondan sonra mevcut işinizden istifa etmek gibi bir düşünce içerisine girebilirsiniz diyor kartlarımız bizlere. Ama hayatınız için atacağınız büyük bir adım var. Ailenizden alacağınız bir destek neticesinde.
Bakalım sevgili akrepler, kartlarımız neler söyleyecek. Değnek ikilisi, kılıç şövalyesi, kupa yedilisi, dünya kartı ve tılsım kralı. Arkadaşlar bakın, değnek ikilisi akabinde gelen karta e, kişinin yüzü bu tarafa, yani düşün, düşünce süresi içerisindesiniz. E, böyle bir netlik kazandırma içerisindesiniz. İki durumla ilgili kararsız kalıyorsunuz arkadaşlar. Akabinde ise kafa karışıklığı, e, maddi durumlar, büyük bir artık hayatınızda hareketlenme istemeniz, artık her şeyi çok fazla düşündüğünüz bir süreç içerisindesiniz. Hayatınıza dair sevgili akrep burçları hep kafa karışıklığı var. Özellikle de iş hayatınıza, para hayatınıza dair. Ve hani e, şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki sevgili akrep burçları, kazandıkça daha çok kazanma hissi içerisinde de giriyor olabilirsiniz. Yani bir nevi hırsınız sizi e, bir şeylerden memnuniyetsizlik, memnuniyetsiz olmanıza neden oluyor olabilir. Tamamen bir içsel muhakeme etmeniz gerekiyor diyor kartımız. Çünkü dünya malına çok fazla kafa yorduğunuzu, çok fazla hırs yaptığını söylüyor kartlarımız bizlere. Arkadaşlar genel ruh halinize niyeten üç tane kart çekeceğim. Düşünce yapınıza, ruh halinize niyeten arkadaşlar. Bakın mahkeme kartı, tılsım dörtlüsü ve ölüm kartı. Az önce dedim ki dünya malına çok fazla kafa yoruyor olabilirsiniz. Çok fazla hırs yapıyor olabilirsiniz. Bir muhakeme etmeniz gerekiyor. Bakın mahkeme kartı ve akabinde gelen tılsım dörtlüsü. Tılsımlar parayı temsil ederler arkadaşlar. Yani çok fazla sarılıyorsunuz. Çok fazla böyle bir kaybetme korkusu içerisindesiniz. Ee, ve mahkeme kartı artık bir şeylerde bilinçlenme, farkındalık yaşamanız gerektiğini, muhakeme etmeniz gerektiğini söylüyor. Böyle bir düşünce içerisindesiniz. Siz de bir şeylerin yanlış gittiğini görüyorsunuz arkadaşlar, fark ediyorsunuz. Çünkü sürekli bitmek bilmeyen bir hırs görünüyor kartlarımızda ve ölüm kartı. Bakın ölüm kartı şöyle bir düşünce içerisinde olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir şeylerin yanlış gittiğini fark ediyorsunuz. Ve aslında bir şeyleri bitirmemek için direniyorsunuz. Şöyle açıklayayım size arkadaşlar. Bir e, kaybetme korkusu, elinizdeki sıkı sıkıya sarılma ama inatla sürdürme, yani böyle bir akışa bırakmama durumu içerisindesiniz ve ölüm kartı diyor ki siz de artık bir şeyleri sonlandırma kararı alacaksınız.
Bunu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bazı şeylerin yanlış olduğunu fark ediyorsunuz. Bazı kötü giden durumların artık sizin hırsınızdan kaynaklı olduğunu fark ediyorsunuz diyor kartlarımız. Tamamen bilinçlenme, farkındalık süresi içerisindesiniz veya içerisine gireceksiniz sevgili akrep burçları. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.